Herkese merhabalar arkadaşlar. Mima T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duvar oyunu oynayacağız. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçelim. Önce
Önce Mihrimah ile Mahinur kapışsın. Ondan sonra kaybeden kazanan mıydı yoksa?
evet, kaybeden.
Hangisiydi? Kaybeden mi kazanan mı? Kaybeden benimle oynayacak.
Şu şekilde şeylerimiz var. Bunun ismi ne?
E başlayın o zaman. Hadi bakalım.
Bunun ismi ne?
Mala. <laughs>
<laughs> Neyse, böyle şeylerimiz var işte, çekiç gibi biraz. Bunlarla taşlara vurup düşüreceğiz. Zaten göreceksiniz önden. Mahinur ilk başla.
Hadi bakalım.
Ben bunları seviyorum.
Tamam, hadi dön bakalım. Bu arada e, tamamen duvarı yıkan alt kısımda kalsa üst kısmını tamamen yıkan kaybediyor.
Duvar yıkıldı mı bence düşmüş, düşmüştür yani.
Alayım.
Güzel. Mahinur sende sıra.
Evet.
Heyecanlı bir oyun çünkü hesap lazım.
Bu senin trafikle alakalı hazırladığın şey trafik haftası mı bu hafta? Yoksa öyle bir ödev mi?
Bir ödev.
Artık ödevlerin de şekli değişti. Rengarenk arabalar yapıyoruz, trafik lambaları yapıyoruz, neler neler yapıyoruz. Eminim sizler de yapıyorsunuzdur aynı şekilde. Kötü olduğundan demiyorum ama bayağı uğraştırıcı.
İki tane.
İki tane.
İki tane düşürdü.
Bayağı zor ödevler yani hepsi.
Yapacak bir şey yok geleceğiniz için.
Alayım.
Evet.
Aa, iyi gidiyoruz.
Mahinur sende sıra. Evet bakalım nerede yıkılacak.
Heyecanlı şu an. Bayağı heyecanlı.
Mahinur alttan gidiyor hep.
Çünkü altlardan ve ama şu, şu yanlar tutuyor diye ben hep yanlardan alıyorum.
Mahinur hem hep temellerinden gidiyor. Alayım.
Evet. Devam et bakalım Mahinur'a.
Evet, bakalım hangimiz kaybedeceğiz.
Yalnız bir tane de alttan alırsam bence hepsi gider gibi geliyor bana.
Bence de.
Ama çok da yukarıya da çıkma.
Ama ortadan
Sen bilirsin. Karışmayın. Aa bu arada şeyi konuşmadık.
Ne? Ödül ceza.
Ödül cezayı konuşmadık.
Ha evet, babamın yüz T L'lik alışverişi yap vardı. Onu yarına sakladık.
Ben kazandım.
Evet, babam kazanmıştı bir önceki oyunda.
Evet Mahinur bu oyunda kaybediyor gibi. <laughs> Ne yaptın kızım <laughs> sen?
Aa!
E şimdi burada ne yapacağız? Dur dokunma. Karar verelim. Ödül ne ceza ne?
Ha, ödül cezayı <laughs> ödül cezayı konuşmadık. Ceza yine aynı olabilir bence.
Hayır olmasın. Acı biber ne alaka ya? Bence cezalı olan kişi bir gün boyunca bize hizmet etsin.
Olur. Bunun da videosu gelsin.
En mantıklı. Kazanan kişi de ne alsın?
Evet. Kazanan kişi, kişiye
Kisiye. Kisi.
Kişiye ee, babama
<laughs>
Hmm.
kırtasiye alışverişi olmaz.
Bana kırtasiye alışveriş olmaz ama ben başka bir alışveriş yapalım. iki yüz T L'lik alışveriş hakkı olsun.
Tamam, iki yüz T L'lik istediğimiz yerden alışveriş yapıyoruz.
Aynen. Tamam hadi.
Babama yüz T L'sini eklersek bu oyunda da kazanırsa üç yüz T L'si olur.
Hadi sen buraya vur. Hadi sen vuruyorsun.
Yani istediği zaman alabilir. Biz de videosunu çekeriz zaten.
Eyvah eyvah gider.
Gitmez.
Şu üst taban gittiğinde biter oyun.
Aldım.
Evet.
Sen çok mantıksız yaptın.
Mahinur sende sıra.
Ya da
Hiçbirisi hareket etmedi.
Tam bir şey yok babacığım. Sinek.
Oo, sinek direkt üstüne bastığım
az.
Mihrimah sende sıra.
zaman zaten.
Bende mi?
Ben bunları
Evet.
Nasıl ya?
düzelteyim de.
Mahinur yapmadı.
Yaptı.
Yaptım, ben buradan aldım.
Aa.
Çok akıllıca bir hamle yaptı.
Ben bunu devirirsem gider ama bunu da devirirsem gider.
Ya siz elinizle çarpıyorsunuz. Bütün duvarı zedeliyorsunuz yani. Parça parça çıkmıyor ki, şuraya bak. Of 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 of.
Bye bye.
Ay.
<laughs> Şimdi kaybeden Mahinur oldu.
Evet. Ben final round'a kaldım. Babam kazanırsa onunla oynayacağım. Mahinur kazanırsa yine onunla oynayacağım. İlk videomuzda aynı şekilde olmuştu.
Neyse.
Mahinur babamla kazanmıştı.
Göreceğiz. Şimdi duraklatıyorum. Duvarları dizdikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, duvarımızı dizdik. Şimdi babamla Mahinur oynuyor. Çünkü ben kazandım ve final round'a kaldım. Evet, şimdi başlayayım bakalım.
Hadi başla bakalım. Küçükler önden.
Ben hep yanları vuruyorum çünkü bunlar diğerleri tutuyor.
Tamam.
Ee. Ay eyvah.
Bir önceki videoda ben kazanacağım demiştim. Babam kazanmıştı. Bu videoda ben kazanacağım diyorum.
Bak yanlış tutuyorsunuz zaten şeyi. Spatulayı.
Böyle <laughs> tutuyorum ben.
Malayı.
Kalem gibi tutuyorum.
Malayı.
Şöyle vuruyorum. Evet.
Devam et Mahinur.
Tamam. Ee, nereden vursam?
Oo Mahinur. Kolunu yıkacaksın babacığım. Bırak düşen orada kalsın bence. Öbür türlü çünkü kaybedeceğiz komple. De. Bayağı bir hasar verdin yani.
Nereden vursam?
Bayağı bir hasar verdin. Neye dokunacağımı bilmiyorum.
<laughs> Ben biliyorum ama. Şu an aklımda çok iyi bir şey var ama sana onu söyleyeyim. Çünkü oyun.
Orada kalsın düşen. Şöyle dursun.
Tabii ki de hiçbir hasar vermeden aldım.
Her şeyi şu ikisini yükledin yani bütün ağırlığı.
Şu an bunu vurursan hepsi gider.
Evet. Çok dengesiz oynuyorsun kızım ya. Buna dokunamıyorum. Ama buna dokunabiliyorum.
Eyvah, ben ona dokunacaktım. Of.
Evet. Sen de sıra.
Hmm. O çok iyi aldım.
Çakal Carlos.
Evet arkadaşlar, su içmeye gittim de.
Tamam.
Susadım çünkü çok.
En üstten dokunabiliyor muyuz?
Hayır, en üstün hepsi yıkılırsa kaybedersin zaten.
Evet. Evet. Dokunabiliyorsun. Hepsi yıkılırsa kaybedersin.
Hayır.
O yüzden dokunabiliyoruz yani.
Dokun. Dokunabiliyorsun.
O, o zaman ben de hep en üstten alırım.
Öyle bir şey yok işte. En üstün en az bir parçası, iki parçası kalması lazım.
O zaman ben de bunu alırım. İki parça kalır.
Aynen. <laughs> Düz mantık.
Olur mu?
Doğru söylüyorsun kızım.
E ben bunu elimle alsam.
Doğru söylüyor. Hayır.
Elinle değil spatula ile.
Aha.
Hadi.
Spatula ile. Belki düşürürsün. Nereden biliyorsun?
Spatula, mala. Ne bunun ismi ya?
Mala.
Hatırlamıyorum. Kafam karıştı.
Spatula, spatula.
Spatula.
Evet, spatula. Kekleri de bununla düzeltiyoruz.
Abla bıraksana.
Üstündeki kremayı.
Şöyle.
Tüm duvar yıkılmadığı sürece sıkıntı yok.
Bence en üstte dokunmamalıydık ya. Hata yaptık.
Evet.
Orası dokunulmayacaktı.
Şimdi
Şimdi sırayla hepsini düşürebiliriz yani. Oyun dibine kadar gider.
evet, iki tanesini düşürürsek direkt kaybederiz.
Hadi öyle. Olur böyle hatalar. İlk defa oynuyorsun.
Şu o zaman üç sırayı düşürürseniz kaybeder.
Elleme Mihrimah. Dikkat et babacığım.
Aa. Yani boşta kalmış, hiçbir şey işe yaramıyor.
Sen zaten spa- şey malayla değil yani spatula ile değil kolunla yıkacaksın babacığım.
<laughs>
Alırken elinde kalacak. Büyük ihtimalle. Evet. Bakıyorum neyi alabilirim diye.
Ben buldum bir tane.
Şimdi bu buna destek alamam. Bu buna destek alamam. O ona destek alamam. Şu bunlara destek gibi duruyor.
Alamazsın. Ama şunu alabilirsin.
Ama
Ha, onu alırsan onu
o da ona destek.
O kayıba düşer.
destek.
Evet.
Büyük ihtimalle bir şey olmayacak diye düşünüyorum ben.
Ay baba, ben çok iyi bir şey görüyorum.
Ben düşünüyorum.
O hiç işe yaramıyor.
Aldım.
Yani.
Anasını be göze bak ya.
<laughs>
<clears throat> Benim de gördüğüm bir şey yok yani.
Göz de yani nasıl göz?
Ben gördüm.
Ben gördüm bir tane.
Ben de gördüm.
Gördünüz mü?
Evet. Gördük.
Şu mu şu mu?
Yok, onlar değil.
Yok, onlar değil.
Şu mu yoksa?
Mm-mm. Ama vurabilirsin. Dokunduğunu vurmak zorundasın bundan sonra. Yeter.
Niye?
Hayır. Hayır.
<laughs> Yeter ama yani.
Hayır abla ya. Olmaz ama.
Şu mu diyorsunuz acaba?
Eyvah.
Acaba mı diyoruz?
Eyvah. Ben onu demiştim ya.
<laughs> Evet hadi bakalım Aynur Hanım sıra sende. Ha, öyle iyicene bastır.
Evet baba.
Elleme Muhammed. Ha.
Şu an çok iyi.
Şu.
Gördüm.
Şu tabii ki şu.
Evet.
Yani.
Yani.
Düşürdü mü düşürdü.
Hmm.
Evet Mahinur. Neye dokunsan yıkılacak gibi duruyor. Dene bakalım şansını.
Evet, duruyor.
Dırırırım dım dırım dım. Bakalım.
Masaya vurmayalım.
<laughs> Bakalım kim kaybedecek, kim kazanacak?
<laughs>
Göreceğiz. Sonunda kim benimle oynayacak?
Ayva. Ay ay.
Ayva.
<laughs>
Hadi yık.
Bay bay.
Yıkılsın dünya.
Onu artık ittiği için.
Oha. Şaka mısın ya? Kızım şaka mısın sen?
Şu an neye dokunsa bitecek gibime geliyor.
O elimde kaldı yani. O duvar zaten yamuldu. Hiçbir şekilde.
Baba ben görüyorum.
Şu an kalan duvarı görebiliyorsunuz.
Şuna dokunmak istiyorum.
Ona dokunamazsın. O üç sıraya dokunamazsın.
Üç sıra değil ki bu. Altı.
üç sıra.
Hayır. Hayır.
O üç sıra. O iki sıra.
Baba gördüm ama senin de görmen lazım onu yani.
Pardon. Geri kalan hepsine dokunabilirsin ama o iki sıra düşecek ve kaybedersiniz. Öyle söyleyeyim.
Baba ben gördüm.
Çünkü hani burası dörtlüydü, oraya vurdular. İki tane orada kaldı, iki tane orada kaldı. Dört dedim ben de.
Çok uyuz oldum.
O şekilde.
Ben gördüm.
Şunu alsam ne olur acaba?
Kaybedersin. <laughs>
Evet, kaybediyorum diye.
Ben masaya dokunmak istemiyorum. Çünkü babam yaparsa benim aklımda çok iyi bir şey var.
Dokunma.
Baba.
Ona dokunabilirsin. Bence ona dokunsan gitmez baba. Bir önceki.
Oh. Yapma. Yapamam.
Bunu alacağım. Mikroba boşluk bırakacağım orada bir tane.
Aa! E, buldum.
Evet.
İki tane düşün.
Buldum. Çekelim.
Şunu şunu alsam bir şey yapar.
Evet. Bu saatten sonrası artık iki
Bay bay.
Baba yaparsan ne yapacaksın?
ucu değnek yani.
Yaparsan ne yapacaksın?
Yaparsan eğer bunu yıkmadan bir tane düşürsen, yani şu sıra haricinde
Evet, ben de kazanırsam ikimize de.
iki yüz lira Mahinur ekstradan vereceğim.
Ne?
Şurada. Evet vereceğim. Yani bak şu dengesizlikte eğer Mahinur yıkmadan düşürürse,
Nasıl yani? Hayır. Mahinur düşürmezse sonra benimle oynarsa ben kazanırsam hem iki yüz T L Mahinur'da olacak hem iki yüz T L bende
Bir dakika şunu buraya
hayır onları elleyemiyor.
olacak.
getirelim mi?
Hayır. Hiçbir şey ellemek yok.
Ama bura, bu yapışsın ya oraya.
Baba tamam mı?
Hayır bu dengesizlikte dedim bak. Hayır.
Babacım kabul mü?
Hayır. Bu dengesizlikte dedim Mahinur.
Mahinur onlara dokunamazsın. O iki sıra yasakladım ben.
Evet hadi Mahinur.
Yasak koydum.
Ne yaparsan.
Bul bakalım.
Siz gördünüz mü?
Ben göremiyorum.
Ben görüyorum.
Neyi görüyorsun? Ne var görülecek?
Neyi görüyorsun?
Ben görüyorum. Şu an.
Ben de gördüm.
O yıkıldı direkt.
Yıkılır değil mi? Yıkıldı.
Hadi güle güle.
Yıkılır.
Hadi. Hadi. Artık elledin onu, ittirdin de bayağı. Bu saatten sonra geri dönüş yok.
Yıkıldı. Direkt. Direkt. Bununla birlikte gidecek.
Belli olmaz, belki gider.
Ama bir dakika. Bunu buraya alırsam yine düşmez.
Hadi hadi babam hadi.
Ama düşmez bunları buraya alırsam.
Hadi babacığım. Elini değdirmeyecek neredeyse.
Bekle.
Ve şimdi Mihrimah ile biz kapışıyoruz.
<laughs> Baba en, en üstten düştü, böyle durdu.
iki yüz lirayı kaybettim Mahinur.
Evet, Mahinur kaybetti.
Ekstradan para verecektim iki yüz lira.
Ama nasıl yapabilirdim ki onu?
Ama kaybet. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Duvarları dizdikten sonra Mihrimah ile ikimizin yarışması başlayacak.
Evet, duvarları dizdikten sonra. Evet. Evet arkadaşlar, duvarımızı dizdik. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Dizdik mi? Ben dizdim. Kenardan izliyorlar sadece.
Duvarımız.
Başla. Hadi öncelik gene sen sizde olsun.
Tamam.
Küçük kurbağa. Küçük kurbağa.
Kuyruğun nerede?
Kuyruğum yok.
Kuyruğum yok.
Güzelim nerede? <laughs>
Kuvak bak bak.
Kuvak bak bak.
Kuyruğum nerede?
Kuvak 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 diyeceğim. <laughs>
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun, okulda öğretmiyorlar mı size bunu?
Hı hı.
Ana.
Aa, nasıl okulda öğretmiyorlar ya?
Artık okulda ne öğretiyorlar artık?
Bize ilkokulda full öğretiyorlardı. Baba artık okulda Golden'lar dönüyor.
Okulda mı?
Golden ne be?
Golden şarkı.
Ne şarkısı?
Şarkı bir kız grubunun söylediği bir şarkı ama animasyon olarak.
Normal.
Söylesene, merak ettim.
Yani ben de bilmiyorum <laughs> tam olarak.
E, Golden'lar dönüyor diyorsun.
E, Golden açıyor tüm öğretmenler. Yani şey değil, animasyon.
Bunlar şarkıcı mı? Nasıl anlamadım ki ben.
Ben de anlayamadım.
Şarkıcı değil, animasyon. Kızlar var. Üç tane kız var.
Hı hı.
Şarkı söylüyorlar. Böyle işte nasıl söylesem. Şarkı söylemeye hazırlanırken bir şeyler falan yapıyorlar. Öyle bir şey. Sahne şarkısı falan söylüyorlar. Ben de tam bilmiyorum. <laughs> Ben de izlemiyorum. Ama öğretmenler açıyor yani.
Ne? Sen öğretmenlerin açtıklarını izlemiyor musun?
Hayır. İzlemiyorum.
Islık öttüremedim. Ağzım o kadar kurumuş ki. <laughs> Islık öttüremedim.
Ben ben attırmayı bilmiyorum ki. <laughs>
Ee, evet. Boşta.
Bu boşta mı acaba?
Boşta bir şey gördüm ben.
Evet.
Ama ben bunu alınca sen tabii bir alttakini alacaksın hemen. Ama ben de onun altındakini alacağım.
E, ablam da onu onu <laughs>
Bak ikisini birden vuruyor ya.
<laughs>
Baba ya.
Hayır, hayır, hayır.
onu atarsan hayır hayır. Her şey gitti. Her şey gitti.
Ne?
Kazanacağım bu oyunda.
Hmm. İddialıyız.
Baba alttakileri alırsan direkt gider çünkü onlara bağlı.
Ben kazanacağım. Bu spatula ile kazanacağım.
Şu an şu, şu sıraya bağlı zaten.
Evet, o sıraya bağlı.
Yo.
O sırada gitti.
O sıradan böyle çaprazlamasına buraya geliyor.
A, onlar da gidiyor.
Üst, üstten iki tane vurabiliriz, haberiniz olsun.
Hayır. Vurmayacağız üstten hiç. Bu boşta zaten.
Yok.
Bunu aldım.
Kabul.
Ha, yıktım Mihrimah.
Ah.
Artık ittirdin.
Yıktı. <laughs>
Artık ittirdin. Kendin kuralı koymuştun.
Ben onu tutabilir miyim bunu?
Çok dikkatli yap. Tut.
Sonuçta bunlara bağlı değil.
Aynen.
Ne demeyeyim hiç.
Yıkmadım.
Tamam, masaya dokunursan yıkılacak ama.
Yıkmadım.
Baba boşta gördüm.
Yok, dokunmuyorum ben. Şu an dokunmuyorum arkadaşlar.
Babam boşta göremiyorum. Şu mu? Yok. Dur, hangisi boşta?
Yok, o da buna bağlı ya.
Baba.
Böyle gider.
Evet, direkt onu çektiğimizden tak diye kalkacak havaya.
Ben gördüm. O hiç şey değil.
Kuvak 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 kuvak.
Hiçbir şeye bağlı değil.
Babacım bu üst sıraya dokunamıyoruz.
Biliyorum onlardan değil.
Şunu diyorsan bu da değil.
Aa, o da değil.
Bu da değil.
Aa.
E ne?
Baba, o ama o hiçbir şey.
Şu mu? Şunu dokunduğumuz zaman hepsi yıkılır.
Aa. Aa, aa.
Deneyim bunu.
Ya ben hayır,
Dene.
Bence deniyorum.
sakın deneme.
Bence de dene.
Deneyeceğim.
Düşer.
Bence de dene.
Artık hayırlısı.
Evet.
Ama aslında düşer mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa. Aa, abla bak ben çok iyi bir şey gördüm.
<laughs>
Şu an şu hiçbirine bağlı değil.
Evet ben o, ben de onu diyordum.
Ama bu şeyi destekliyordu. Ben dedim onu <laughs> destekliyordu diye. Kazanmamak için elimden geleni yaptım. Dedim ki evlatlarım mutlu olsun. Onlar alsın bu parayı. Bir önceki oyunda da böyle yapmıştım. Yine yaptım. Ama kalbim temiz, yapacak bir şeyim yok.
Hayır, bunlar devrilmedi. Bak üst sıra hala duruyor. Bana ne, devam ediyoruz.
Hayır. <laughs> Mızıkçılık yok. Mızıkçılık yok.
Hayır, üst sıra hala duruyor.
Mızıkçılık yok.
Bak.
Babacım duvar yıkıldı.
bir, iki, üç, dört tanesi duruyor.
Duvar yıkıldı.
Ama üst sıra duruyor mu? <laughs>
Çirkef. Yani şekiller çirkef.
Üst sıra duruyor. Bak.
Üst sıra durmuyor.
Bak duruyor.
Burada bir sıra yok.
<laughs> bir, iki, üç, dört.
Tek başına yalnızlar oynayan iki şey var.
Olsun.
Bitti.
Hayır bitmedi.
Ben kazandım.
Hayır bitmedi.
Neyse. Arkadaşlar yine bir <laughs> videoda yine ben kazandım.
Ya biz alalım bu parayı artık baba.
Yapacak bir şey yok.
İhtiyacım var kırtasiye alışverişine.
<laughs> Gören de şey zannedecek. Çok muhtacız.
<laughs> Baba.
<laughs> Baba.
<laughs> Baba.
Ya şimdi oyuna devam edeceğiz.
Yapacak bir şey yok babacığım. Konuştuk. Kazandık. Bu içeriklerin devam etmesini istiyorsanız eğer kanalımızı izleyip videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Babam kaybetti. Ben devam ediyorum.
Mima T V'de bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Seviyoruz. Bay bay.